Uzun süredir konser vermesi beklenen Rihanna, Hindistan'ın en zengin kişisi Mukesh Ambani'nin temmuz ayında evlenecek olan oğlunun düğün öncesi partisinde sahne aldı. Düğün gibi parti için 10 milyon dolar alan Rihanna, yeşil elbisesinin içine pembe tayt giydiği için "Yıldız Tilbe'ye özenmiş" yorumları yapıldı. Milyonlarca liranın harcanacağı düğünün konuk listesinde bulunan Hintli milyarderler ve Bollywood ünlüleri, Bill Gates, Mark Zuckerberg ve Ivanka Trump'ın yer aldığı partide de yer aldı.